Selamünaleyküm arkadaşlar. Tuğba ile Butik Tatlar kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere ilk defa tarhana yapmak isteyenler için çok az bir malzeme ile tarhana tarifi vermek istiyorum. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar malzemelerim burada. Bunları bir tenceremin içerisine küçük küçük hemen elimde parçalar halinde doğruyorum. Dediğim gibi ilk defa yapmak isteyenler, acaba geç mi kaldım, bu saatten sonra yapsam tarhana yapabilir miyim, malzemem zayi olur mu diyen arkadaşlar için özellikle çok az malzemeli bu tarifi vermek istedim. Ben Rize ve Trabzon gibi nemli bir bölgede bu tarhanayı yaptıysam arkadaşlar sizler de yapabilirsiniz. Hiçbir tereddütünüz olmasın. Bulunduğunuz bölge kurak bir bölge ise, mesela şu an Gaziantep'te hala bu tarhana olur. O bölgeyi biliyorum veya Maraş gibi bir bölgede olur. Sizlerin de bulunduğu bölge nemli değilse, kurak bir bölge ise hala bu tarhanayı yapabilirsiniz. Bütün malzemelerimi tencerenin içerisine doğruyorum. Kullandığım malzeme yarım kilogram domates, yarım kilogram soğan ve yarım kilogram kapya biber kullandım arkadaşlar. Öncelikle bu malzemelerimin hepsini doğradıktan sonra ocağımın üzerine alıp pişmeye bırakacağım. Bu arada bütün malzemelerimi liste halinde açıklamalar kısmında ekliyorum. Oradan da malzemelere bakabilirsiniz. Bugün tam 5 Eylül 2021. Ben ilk gün bu tarihte yaptım. Ben de biraz geç kaldım arkadaşlar. Daha erken yapsaydım çok daha güzel olacaktı. Ve buranın hiç yağmuru, sisi, nemi bitmiyor. Buna rağmen korumaya çalıştım. Tarhanamı şimdi malzemelerimin hepsini doğradım. Sizlere şöyle göstermek istiyorum ve hemen ocağımın üzerine alıp pişmeye bırakıyorum arkadaşlar. Sebzelerim bir müddet piştikten sonra bir kaşık yardımıyla alt üst yaparak iyice karıştıracağım. Daha sonra tekrar bir miktar daha pişmesini sağlayacağım. Sebzelerimi tencereye koyduğumda içerisine hiçbir şekilde su ilave etmedim arkadaşlar. Önemli olan burada sebzeleri yumuşayıncaya kadar kendi suyuyla pişirmek. O yüzden kesinlikle su ilavesi yapmayın lütfen. Bir miktar daha piştikten sonra tenceremin tekrar kapağını açacağım. İçinde olan kendi sebzelerin suyunu tekrar buharlaşması için bir 5 dakika daha tenceremin kapağı açık bir şekilde pişirmeye çalışacağım. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar size. Çok fazla aslında suyu yok ama o olan suyunun da bir miktar daha buharlaşmasını istiyorum.
Sebzelerimin tamamı şu an pişti arkadaşlar. Aldım ve bir blender yardımıyla tamamen ezilene kadar blenderdan geçiriyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde blenderdan geçirerek diğer malzemelerimi ekleyip tarhana hamurumu yapmaya devam edeceğim. Sizlere şöyle göstermek istiyorum. İncecik olana kadar blenderdan geçirdim. Şimdi içerisine yarım yemek kaşığı tatlı biber salçası ilave ettim. Ve yarım kilogram süzme yoğurdum var. Süzme yoğurdumu ilave ediyorum içerisine. Köy yoğurdu bulursanız veya evde süzme yoğurdunuzu kendiniz yaparsanız çok daha lezzetli bir tarhana elde etmiş olursunuz. Bu malzemelerimi homojen bir kıvama gelene kadar karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra unumu ilave edeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün malzemelerim güzelce karıştı. Şimdi içerisine 250 gram unumu ilave ediyorum. Unumu ilave ettikten sonra tekrar karıştırma işlemine devam ediyorum. Tarhananın püf noktalarından bir tanesi, çok fazla un eklemeyin arkadaşlar. Çok fazla un eklediğiniz zaman un tadı gelecektir. Tarhana tadı olmayacaktır. Un tarhanayı bastıracaktır. Bu yüzden çok fazla un ilave etmeyin. Bütün malzemelerinizle eşit oranda ununuzu ilave edin. Şöyle genişçe bir leğene alacağım. Genişçe bir leğene aldıktan sonra kalan diğer 250 gram unumu ilave edeceğim ve güzelce karıştıracağım. Burada arkadaşlar dikkat edilmesi gereken diğer bir husus. Tarhananın üzerine bir örtü örteceğim birazdan. Kuru ve serin bir yerde, hava alan bir yerde muhafaza etmeye çalışacağım. Ve sabah akşam sürekli gelip gidip bu tarhanayı karıştırmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi hamurum şu an hazır. Üzerine bir bez örtüp şöyle bir kenara alıyorum. Hava alan bir yerde sakladım. Yani balkonda daha çok beklettim arkadaşlar. Ve gelip gidip sürekli karıştırdım. Değerli izleyenler ve sevgili takipçilerim, şu an tarhanamın 11. günü. İçerisine tuz ilave etmeyi unutmuştum. Şimdi içerisine 2 yemek kaşığı yarım fincan tuz ilave edeceğim ve karıştıracağım. Tekrar üzerine kapatıp bekleteceğim. Bu arada Trabzon'a geçeceğim. Trabzon'a geçip orada kurutmayı düşünüyorum. Yanımda götüreceğim çünkü hala güneş olmadı. Biz 11-12 gündür güneşi görmedik ne yazık ki. O yüzden Trabzon'a geçeceğim ve Trabzon'da kurutacağım. Sizler de müstakil evde oturuyorsanız sobanın kenarında kurutma işlemi yapabilirsiniz. Güneş gördüğünüz zaman da hemen güneşe çıkarabilirsiniz. Bakalım orada güneşi görecek miyim bilmiyorum. Şu an tuzumu ilave ettim ve iyice karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra tekrar kaldıracağım.
Ve arkadaşlar 13. gün sabahı tarhanamı dökme işlemine şimdi başlıyorum. Temiz bir bezin üzerine tarhanamı bu şekilde yayıyorum. Bir kaşık yardımıyla yayıyorum. Hepsini bu şekilde yayacağım. Sobayı da yaktık. Sobanın kenarında dediğim gibi kurutma işlemine geçeceğim. Hava burada da şu an çok kötü. Biz zaten yayladayız. Habire yağmur yağıyor. O yüzden böyle sobanın kenarında kurutacağım. Daha fazla bekletemem. Aslında bekletsem çok güzel olur ama havanın açıp açılmayacağını bilmediğim için burada bu şekilde kurutmak istedim. Gördüğünüz gibi bütün tarhanamı bu şekilde sermeye devam ediyorum. Hamurun cıvık mı diye düşünmeyin. Hamurum cıvık değil arkadaşlar. Gayet ideal. Fazla un ekleseydim dediğim gibi un tadı olacaktı. O yüzden bu ideal bir hamur. Gördüğünüz gibi hepsini serdim. Biraz kuruduktan sonra ters çevireceğim ve parçalar haline getireceğim. Daha çabuk kuruyacaktır o yüzden. Bir gün boyunca sobanın kenarında bu şekilde kuruttum. Ve çok şükür elhamdülillah güneşi gördük. Hemen gördüğünüz gibi kuruduktan sonra parçalar haline getirmiştim. 6-7 saat bu şekilde güneşte bekledikten sonra şimdi şöyle nemliyken, hala tam kurumamışken elimde küçük parçalar haline getiriyorum. Öğütmeye çalışıyorum. Sizler de bu şekilde tam kurumadan yaparsanız çok daha kolay parçalanacaktır. Çok daha kolay ufalanacaktır arkadaşlar. Köyde olduğum için elekten geçireceğim. Ama sizler dilerseniz robottan geçirerek ufaltabilirsiniz. Ben eleğin ön ve arka kısmından geçirerek iyice ufaltacağım. Daha sonra tekrar nasip olursa 1-2 gün daha güneşte bekletip kuruması için bekleyeceğim ve tarhanamı kaldıracağım. Evet, şimdi eleğin ön kısmından geçiriyorum. Kalan iri parçaları da eleğin arka kısmından geçireceğim. Ve tekrar kuruması için birkaç gün daha bekleteceğim. Güneşi görürsek bekleteceğiz. Sizler hala yapabilirsiniz. Geç kalmış sayılmazsınız. Bir tarifin daha sonuna geldik. Diğer tariflerde ve videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.